Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatlerinde hızlıca hazırlayabileceğiniz, ağızda dağılan, tadına doyum olmayan nefis mi nefis kartopu kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağı ya da margarinimizi alıyoruz. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı hindistan cevizi ve bir pakette vanilyamızı ekleyip hamurumuzu yoğuruyoruz. Daha sonra yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar un ekliyoruz. Ununuzu kontrollü bir şekilde eklerseniz iyi olur. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur olacak. Bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi alıyoruz ve hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayıp tepsiye diziyoruz. Bu şekilde hamurumuz bitene kadar ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlak şekiller vermeye devam ediyoruz. Kurabiyelerimiz şekillendi, hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş on altı dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimizin pişirme işlemi tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi üzerini kızartmadan fırından çıkarıyoruz. Şimdi yarım su bardağı hindistan cevizi, yarım su bardağı pudra şekerini bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. Kurabiyeyi hindistan cevizi ve pudra şekeri karışımının içerisine buluyoruz. Bu şekilde kartopu görüntüsü ortaya çıkacak. Kurabiyemizin pişmaniye tadında ağıza dağılan nefis mi nefis bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer kalan kurabiyelerimizi de bu şekilde hindistan cevizi ve pudra şekerini bulayarak tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bugün sizlere kartopu kurabiye nasıl yapılır bunun tarifini verdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak ve yiyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.